Çay mı yapıyor? Ne oldu? Yüzünden düşen bir parça.
Bak o serseriye mukayyet ol Yasin ağa.
Ramazan'a mı?
Başka kime olacak? Avradının yanında bana cartcurta başladı. Bak tembih et. Bozarım onun fiyakasını.
Düzelir, her şey düzelir. Sıkma canını.
Söyleyin bakalım. Kız güzel mi?
Ne bileyim ben ya, kız güzel mi? Sarıp sarmalamış yüzünü gözünü gören mi var?
Güzeldir herhalde.
Çok merak ediyorsan git de bak. Çem çayını da götürürsün Soyhan'ın.
İyi canım, çemkirme.
Ramazan.
Ama
Kavlimiz böyle değildi Ramazan.
ne gibi emme?
Şer-i şerif üzere nikah kıyılmadan kızın odasına çıkmak yok demedim mi ben sana? Sen de tamam emmi demedin mi?
Emme sana yemin ediyorum.
Evet, sus. Stapos.
Bak sana yemin ediyorum diyorum kızın yanında deldim ya.
Ahlaksızlığı sevmediğimi bilirsin. Hadi. Şimdi çık odana. Nikah olana kadar da kızın odasına yanaşma. Tamam mı?
Tamam emme. Allah Allah.
Safa geldin kızım. Sefa bulduk. Çay döktüm, içer misin?
Vay anam vay. Vay zilli azamet vay. Kendini çiftliğin sahibinin avradı mı sanıyor bu kız?
Niye, ne oldu ki?
Ne olacak? Terbiyesizin biri. Adam sanıp yanına vardım. Kafasını kaldırıp yüzüme bile bakmadı.
Vay terbiyesiz vay. Demek yüzüne bakmadı ha?
Bakmadı bacım. E beni adama benzetemedi zar.
Oy kurban olsun olsa. Sen adamlığın sana yeter de artar bile. Buyur.
Sağ olasın canım. Bak kız Gülizar ne diyeceğim. Bu kız ağzımızın tadını kaçıracak gibi geliyor bana. Niye dersen çok gururlu, çok kibirli. Soyka.
Vallahi bana göre hava hoş. Bana bir söylerse beş alır cevabını. Ben burada yalnız beyin hizmetçisiyim. Başka da kimseye eyvallahım yok.
Vallahi bana da göre öyle. Benim kafamı döndürmesinler. Hiç buralara uğramam. Zaten benim işim davarlarla, koyunlarla, kuzularla. İşte o kadar. Ha?
Dur bakalım. Hele akşam bir bey gelsin. Ben ona ne diyeceğimi çok iyi biliyorum.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk. Sen arabayı garaja al abi.
Peki beyim.
Banyoyu hazırladım. Yorulmuşsundur diye. Yemekten önce bir suya gir istersen.
İyi düşünmüşsün.
Ramazan avradını getirdi bugün çiftliğe.
Bugün getirecekti değil mi? Tamamen unutmuşum.
Ama bu kızdan çekeceğimiz var ha.
Niye?
Niyesi var? Burnundan kıl aldırmıyor yaban. Yanına varıyorsun. Dönüp yüzüne bile bakmıyor. Terbiyesizin biri.
Bakıyorum daha ilk günden muhalefeti kurmuşsunuz kıza.
Ama kabahat biraz da sende.
Ben de mi?
Sende tabii ya.
Niye?
Kıza oda hazırlansın diye seyyareye emir vermişsin ya.
Yeğenimin avradını daha ilk günden marabalarla yatıracak halim yok.
İyi ya. Dayı yiyen şımartın soykayı başımıza.
Birkaç gün idare edin. Misafirliği geçsin, karşıma alır kulağını çekerim ben. Yavaş ulan, derimi yüzeceksin. İyi akşamlar hemşire.
İyi akşamlar abi. Hoş geldin.
Ne güzel sofra bu böyle. Ne oldu? Bir kutlama mı yapıyoruz yoksa?
Yo. Hazır senin şu kalabalık çiftlik davetlerin bitmişken şöyle baş başa bir yemek yiyelim dedim.
Ramazan kızı getirmiş ha?
Hı hı, evet.
Gördün mü sen? Nasıl bir şey?
Biraz yabani. Aile terbiyesi almamış besbelli ki.
Enteresan. Her gören de aynı tesiri bırakıyor demek ki. Bir de ben göreyim şunu. Gülizar!
Buyur.
Bana Ramazan'ı çağır.
Bu kızı ailemize sokmakla çok yanlış yaptın abi. Ramazan'a daha düzgün birini bulabilirdin.
Canım başımızın üstünde oturtacak değiliz ya. Baktık zilli haspanın teki, göndeririz babasına, olur biter.
Afiyet olsun. Buyur dayı, beni çağırtmışsın.
Hayırlı olsun Ramazan. Almışsın kızı sonunda.
Sağ ol dayı, sayende.
Nerede peki gelin? Hadi getir bir yüzünü görelim.
Şey dayı, kendisi yeni geldi, yol yorgunu. Yemek bile yemeden yattı uyudu zavallı.
Allah Allah. Peki. Sabah tanırız biz de.
İnşallah dayı. Bana bir emrin yoksa eğer ben gideyim dayı.
Yok.
Afiyet olsun.
Bitti Güllü. Vazgeçmek zorundayız ikimiz de. Senin yaşaman için vazgeçmek zorundayız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.